Sultanbeyli Belediyesi tarafından iki bin on ikiden beri düzenlenen Uluslararası Şiir Festivali'nden bahsedeceğiz efendim.
Nasıl bu kadar hayal incesi, sen nasıl bu kadar mutluluk çağı, sen nasıl bu kadar tarih öncesi?
Uluslararası İstanbulensis Şiir Festivali dokuzuncu kez edebiyat severlerle buluştu. Sultanbeyli Belediyesi tarafından iki bin on iki yılından itibaren her yıl belli bir temayla düzenlenen Uluslararası İstanbulensis Şiir Festivali başladı.
Sultanbeyli Belediyesi öncülüğünde düzenlenen ve dokuzuncusu yapılan İstanbulensis Şiir Festivali başladı. Yerli ve yabancı birçok şair festivalde şiirlerini izleyicilerle buluşturdu.
Kokusunu salıyor toprak. Bayram havasını bekliyor çocuklar.
Gayet kusursuz, gayet muhteşem bir program olduğunu söyleyebilirim. E, gerek konuklarımızla, gerek mekanımızla gerçekten çok güzeldi.
Profesör Doktor Nurullah Genç'in onur konuğu olduğu festivalin bu seneki teması Şiirin ve Şehrin Kapısı Kaleden Şehre oldu. Festivale yurt içi ve yurt dışından çok sayıda şair katıldı.
Şiir çok güzeldi, festival çok güzeldi. Devamını diliyoruz. Umarız e, bu, bunun gibi etkinlikler sürekli gerçekleşir. Hem öğrencilerimiz hem de bizlerle birlikte e, tüm programlara en güzel şekilde katılmaya çalışıyoruz.
Belediye Başkanı Hüseyin Keskin, şairleri okullarda öğrencilerle buluşturacaklarının müjdesini verdi.
Şairlerimizi öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Okullarımızda öğrencilerimiz şairleri dinliyor, şairler öğrencilerimizi dinliyor ve arzumuz yeni şairler yetiştirmek.
Festivalin son gününde yakın zamanda açılışı yapılacak Aşkın Simgesi Aydos Kalesi'nden şiirler yankılanacak.